Depremler, kazılar ve eksik restorasyonlar nedeniyle tapınak zemini üzerinde yapı parçaları yığılmış haldeydi. 1965-66'da yanlış bir restorasyon ile 5 adet tapınak sütunu yerleştirilmiş. Ancak bunlar orijinalden 3 metre daha kısa kalmıştı. Binanın neye benzediğini anlamak için çizimlere bakmak gerekiyor. Tek orijinal örnek Berlin Müzesi'nde bir çift sütun bulunuyor. Kaidesi kare tabanlık üstünde dairesel, oluklu, bombeli olup 1,30 metre çapında 24 adet dik kanallı iyon tarzı sütun üzerinde yine iyon başlık ve en üstte 3,5 metre kalınlığında arşitrav lento yer alır. Lento'da yumurta dil frizli bir alınlık üzerinde dik dişli bir platform, onun üzerinde aslan ve palmiye motifli sima yer alır. Simaya bir örnek Milet Müzesi'nde bulunuyor. Tapınağın saçaklığının iç tarafında tavan plakaları 3 kademeden oluşur. Bunlar yumurta ve palmiye yapraklı süslemeleri olan kalın mermer plakalardır. Doğu yönündeki saçaklık süslemeleri daha önce ve dikkatli yapılmışken batı tarafı daha az özenlidir. Bunun nedeni yapımı uzun süren tapınağın batı yani arkada kalan tarafı daha geç bir zamanda tamamlanabilmiştir.